Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Şimdi Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin için ne demiştik? Şöyle bir yükselen trendimizin içerisinde olduğumuzu, buraya tutunursak yirmi beş bini tekrardan deneyeceğimizi söylemiştik. Fakat kırılırsa da Bitcoin'in yirmi üç bin beş yüz yirmi dört bin dolarlarına tekrardan ineceğini söylemiştik ki aynen öyle gerçekleşti. Yükselen trendimiz kırıldı ve burada kırılım bakın teyit edilmiş. Ardından şöyle bir düşmüş. Buradan tekrardan e, bir tepki alıp Bitcoin tekrardan yirmi dört bin dört yüz dolar civarlarına gelmiş vaziyette. Şimdi bu bölge bizim için evet güçlü bir de destek noktası. Aynı zamanda ara ara bakın güçlü düşüşler, böyle ara ara e, düşüşler Bitcoin'de görebiliriz. Fakat uzun vadede ben Bitcoin'in yükseleceğini düşünüyorum. Unutmayın ki bizim yirmi beş bin dolarda e, çok güçlü bir direncimiz var. yirmi beş bin doların kırılımıyla beraber de nereye kadar gidecektik? otuz bin dolara kadar e, gideceğimizi zaten bunları önceden konuşmuştuk. Fakat ara ara bakın bu tarz kısa e, düşüşler gelebilir kısa vadede. Ayrıca şöyle bakın çok fazla bir düşüş gelmemiş burada. Sadece e, baktığınız zaman şu kadarlık yüzde beşlik bir düşüş. Oysa ki Bitcoin, oysa ki Bitcoin bakın ta biz daha önceden şurada paylaştığımız zaman şuradaki düşen trend kırılımından sonra ne kadar yükselmiş vaziyette? yüzde elli yükselen bir Bitcoin. Şimdi kimse bunu çok fazla önemsemiyor. Evet yükselmiş Bitcoin fakat şu düştükten sonra herkes yakınmaya başlıyor. Bakın bu tarz düşüşler ara ara gelecektir. Unutmayın bu kripto piyasası. O yüzden çok fazla isyan etmeye gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi dolar endeksine baktığımız zaman dolar endeksi buradan bir tepki aldı. Şöyle yükseldi. Bu düşen trendimiz vardı burada. Bakın düşen trendimizi kırdı. Şu an yükselmeye devam ediyor. yüz beş dolarda bizim çok güzel bir direncimiz var. Güçlü bir direncimiz var. Ben bu bölgeden D X Y'nin döneceğini düşünüyorum. Umarım bu bölgeden döner. Ee, daha da düşeceğini düşünüyorum açıkçası dolar endeksinin. Ha düşmezse yukarı doğru çıkarsa tabii ki e, bu Bitcoin'in zararına olacaktır. Bitcoin'de ve diğer piyasalarda biz geri çekilmeler göreceğiz. Lakin dediğim gibi yüz beş dolarda güçlü bir direncimiz var. Ben bu bölgeden muhtemelen D X Y'de e, tutun, bu bölgeyi kıramayacağını D X Y'nin bundan sonra tekrardan düşeceğini, bununla beraber de Bitcoin'de ve altcoin'lerde yükselişler göreceğimizi düşünüyorum. Şimdi bu baktığımız şey bakın e, Tether'in, e, U S D T'nin e, dominansı. Baktığınız zaman burada bizim bir yükselen trendimiz varmış. Bu bölgeyi daha önceden kıramamış. Şu an tekrardan bu bölgeye gelmiş vaziyette. Bunun kırılımı şimdi ne demek? Bu kırılım gerçekleşirse eğer e, para otomatikman U S D T'den çıkacağı için ve diğer e, coinlere, altcoin'lere ya da Bitcoin'e geçeceği için piyasada, piyasada bir yükseliş göreceğimizin anlamına geliyor. Ve neredeyse kırılmak üzere bakın bu. Defalarca kez denemiş burada günlük grafikte.
Bunun kırılımı gerçekleştiği zaman işte biz o zaman e, yükselişler göreceğiz diye düşünüyorum ben. Bunu da göz ardı etmeyelim. Total ikiye baktığımız zaman e, bu buradaki desteğimizden tepki aldık. Tekrardan yükseldik. Buradaki direncimizi defalarca kez deniyoruz. Denemeye de devam edeceğiz muhtemelen. Bu direnç kırılımı gerçekleşirse e, o zaman da Total ikide bununla beraber e, altcoin'lerde yükselişler görmeye devam ederiz. Şimdi bugünkü altcoin'lerimize geçelim hemen. İlk coin'imiz Lever. Lever'ı daha önceden de paylaştık. E, güçlü bir destek noktasında olduğunu, bu bölgelerden alımın yapılabileceğini söylemiştim. Bitcoin'de yaşanan düşüşten e, de çok fazla bir zarar görmedi. Sadece yüzde dört buçuk hatta yüzde beş düştü. Çok fazla düşmedi. Hemen buradan tepki alıp tekrardan desteğin üzerine çıktı. Baktığınız zaman bu bölge gerçekten kilit noktası Lever için. E, direnç bölgesi daha önceden defalarca kez denenmiş fakat kırılmamış. Şu an kırıldı ve bir destek olarak kullandı. Bu bölgeyi muhtemelen ben bundan sonra Lever'ın daha da yükseleceğini, o yüzden bu bölgelerden değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Bir diğer coin'imiz Gala. Şimdi Gala, daha önceden Gala'dan bahsetmiştik. Ne demiştik? Gala'nın bu bölgeye kadar inebileceğini söylemiştik ki Bitcoin'de yaşanan düşüşten de kaynaklanan bir düşüş geldi Gala'da ve tam olarak buradaki desteğimize indik. Ardından ne kadar yükseldi Gala? Şöyle yüzde yedi buçuk yükseldi. Fakat Gala halen bizim düşen trendimizin içerisinde. Bu düşen trendi takip edin. Düşen trend kırılımıyla beraber ben Gala için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Bir diğer coin'imiz L D O. L D O evet yükselen trendimizin içerisinde bakın. Şöyle yükselen trendimiz var. Bu bölgeyi tutuna tutuna yükseliyor. Ayrıca biz L D O'yu hat, e, yanıl, yanılmıyorsam şuradaki düşen trend kırılımıyla beraber zaten sizinle paylaştım. Neyse, baktığınız zaman yükselen trendin içerisine girmiş, bu bölgeyi deneye deneye yükseliyor. Burada hemen yatay bir desteğimiz var iki nokta sekizde. Ben muhtemelen L D O'nun tekrardan yükselen trendimizi deneyeceğini düşünüyorum. Şu şekilde buraya gelirse bakın hem bizim yatay desteğimiz hem de yükselen trendimizin desteği var. Ben bu bölgelerden alımın yapılabileceğini düşünüyorum L D O için. L D O'yu da bu şekilde takip edebilirsiniz. Bir diğer coin'imiz P L A. P L A'ya dikkatli bir şekilde bakın. Bakın bu bölge daha önceden destek olarak kullanılmış. Gelmiş direnç, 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 tekrardan direnç. Şu an tekrardan direnç. Bu bölge görmüş olduğunuz gibi P L A'da kilit nokta. Şimdi bu bölgeyi takip edin. Direnç bölgemiz iki nokta sıfır nokta yirmi yedide, sıfır nokta yirmi yedide. Şu an kırılabilir mi? Evet kırılabilir. Lakin henüz kırılmış değil. Şöyle bir düşüş yaşadıktan sonra gelip de kırabilir. Ee, böyle bir ihtimal de var. Hatta hiç kırmadan şöyle bir düşebilir. Fakat bizim beklediğimiz şey ve istediğimiz şey bu bölgenin kırılımı. Bu bölgenin üzerinde bir mum kapanışı yaparsa mum kapanışıyla beraber ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Çünkü bu bölge dediğim gibi kilit noktası ve kırarsa bu bölgeyi daha da yukarı çıkacaktır. P L A, o yüzden P L A'yı da bu şekilde takip edebilirsiniz. Bir diğer coin'imiz A C H. A C H'ye baktığımız zaman şimdi bir önceki grafiğine geldiğimiz zaman bakın burası Direnç. Şu anda gelmiş bu bölgeye. Tekrardan son zamanlarda ne yapmış burayı? Direnç olarak kullanmış. Tekrardan direnç olarak kullanmış. Şu anda yapmış olduğu şey bir kırılım. Şimdi bu mum kapanışı burada gerçekleşecektir. Muhtemelen destek bölgemiz sıfır nokta sıfır kırk altıda ve ben bu bölgelerden, destek bölgelerinden alımın yapılabileceğini düşünüyorum Play için. Tabii ki her zaman olduğu gibi altına stop loss koymayı ihmal etmeyin. Bugün son olarak sizinle paylaşacağım coin Magic. Magic'e baktığımız zaman daha önceden buranın kırılımı gerçekleşirse yükseleceğini söylemiştik. Fakat kırılım gerçekleşmedi. Bitcoin'in düşüşüyle beraber de şöyle bir düşüş gördük ve düşen trendimizin içerisinde şu anda kırılım gerçekleşti ve ben kırılımla beraber Magic için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. İlk hedefimiz neresi olacaktır Magic için? iki nokta on beş olacaktır ki burada yüzde onluk bir kar marjımız var. Ee, yine unutmayın ki Bitcoin'de düşüş ihtimali olduğu için her zaman yine altına stop loss koymayı ihmal etmiyorsunuz. Ve Bitcoin'de düşüş yaşanırsa bu anlattığım formasyonların hiçbiri gerçekleşmeyecektir muhtemelen. Bunu da göz ardı etmeyin. Dediğim gibi Magic'i bu şekilde takip edebilirsiniz ve iki nokta on beşteki direncin de kırılımıyla beraber muhtemelen Magic daha da yükselir. Bunu da göz ardı etmeyin. Ha, yüzde on yükseldikten sonra kar almak bence oldukça mantıklı. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.